Evet arkadaşlar, yine bir test videosuyla karşınızdayım. Bu sefer kendimi test etmeye geldim. Huğlu tek kırma tüfeğimle 40 metrede parfüm şişesini vurmayı deneyeceğim tek kurşunla. Bakalım bu testi başarıyla geçecek miyim, geçemeyecek miyim? Vuracağımız parfüm şişesi bu. 8 metreye 8 santim. İçinde turuncu gıda boyası var. Vurursak vurduğumuzu belli etmek için. Ve atış yapacağımız yerde arabanın orası 40 metre. Huğlu tek kırma 71 namlu, slug namlu şeklinde üretildi. Fişeğimiz ise Yaf Speedy Slug 29 gramlık. Evet, ilk atışımızı gerçekleştiriyoruz. 40 metre parfüm şişesi. Galiba ıskaladım. Evet, şimdi ikinci atışımız. Yine aynı mesafe, aynı fişek. Galiba bu sefer de biraz alt attım. Yani bu tüfekten ilk tek kurşun atışlarım. Yeni almış olduğum bir tüfek. Bakalım üçüncü atışımızda vurabilecek miyiz? Evet, üçüncü atışımızdayız bu sefer. Artık şimdi vurmam gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, galiba tahtayı vurduk. Durduracağım. İlk üç atışımız başarısızlıkla sonuçlandı. Bakalım dördüncü ve beşinci atışlarımız nasıl olacak? Zaten 5'ten fazla da atmam yani. Bu demek ki vuramıyoruz demektir. Gene tahtaya isabetledik. Yine tahtamızı düzeltip gelelim. Atışımız. Dördüncüde çok yaklaşmışız. Bakalım 40 metreden parfüm şişesini vurmak bu kadar kolay mıymış? Galiba yine çok yaklaştık. Ama yine manke, çünkü turuncu sıvıyı göremedik. Bir de 30 metreden deneyelim dedik. Acaba 30 metreden vurabilecek miyiz? Aynı yeri. Bakalım vurmuş muyuz? Vurmamış mıyız?
Evet, kurşun buraya gelmiş. Parfüm şişesi gene sağlam. Evet arkadaşlar, demek ki neymiş? 40 metreden ve 30 metreden tek kurşunla 8'e 8 bir parfüm şişesini vuramıyormuşum. Huğlu tek kırma ile. Bakalım kendimizi geliştireceğiz. Yaklaştığımız atışlar oldu. Alt atmalarımız oldu bayağı bir. Bunları atışla gerçekleştireceğiz artık zamanla. Daha iyi bir atıcı olacağızdır. Cümleten rastgele.